Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden 1 Kasım Salı, ayın ilk gününde kripto para piyasası yatay seyrine devam ederken Dogecoin son 24 saatte %26 yükseliş kaydetti. Dogecoin'in yükselmesinin ardında yatan sebep ne? Yükseliş devam eder mi gibi sorulara bugün sizlerle birlikte yanıt arayacağız. Fakat videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Kasım ayının ilk haftasına bugün itibariyle girmiş bulunuyoruz. Bu hafta Fed'in faiz kararını açıklaması gibi çok önemli gelişmeler mevcut. Bugün ve yarın yapılacak toplantılar sonrası Fed'in faiz kararını yarın akşam Türkiye saatiyle 21.00'da açıklaması bekleniyor. Kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin ve birçok altcoin'in Fed faiz kararı öncesi yatay seyrine devam ettiğini görüyoruz. Fakat Dogecoin son 24 saatte %26'lık, son bir haftada ise %144'lük bir yükselişle kendini öne çıkarıyor. Peki Dogecoin'in yükselişinin ardında yatan neden ne? Dilerseniz birlikte inceleyelim. Milyarder teknoloji girişimcisi Elon Musk'ın Twitter'ı 44 milyon dolara satın almasının ardından Dogecoin fiyatında gözle görülür yükselişler yaşanmıştı. Musk'ın Twitter satın alımına ilişkin detaylar son birkaç gündür gündemi işgal ederken kripto paraların spekülatif doğasıyla dalga geçmek üzere yaratılan Dogecoin'in fiyatı adeta uçmuş durumda. Popüler kripto para haber sitesi CoinDesk analisti Glenn Williams'a göre makroekonomik indikatörlerden etkilenen Bitcoin, Ethereum ve diğer kripto paraların aksine Dogecoin gücünü Elon Musk'ın sivri kişiliğinden ve Dogecoin topluluğundan alıyor. Dogecoin, Elon Musk'ın bu sabah saatlerinde Twitter tişörtlü Shiba cinsi köpek görseli paylaşmasıyla hızla yükselişe geçti. Peki bu yükseliş devam eder mi? Dogecoin aya gider mi? Twitter'ı satın alan ve uzunca bir süredir Dogecoin'e olan desteğini sürdüren Elon Musk hali hazırda bu ikili için bir proje düşünüyor. Söylentilere göre Elon Musk Twitter üzerinden içerik oluşturucuların gelir elde etmesine yönelik bir proje tasarlıyor. Bu gelir modeli hayata geçirilirse ödeme yöntemi olarak kripto paraların kullanılması da hayli yüksek bir olasılık içeriyor. Elon Musk'ın Doge'a olan sevgisini göz önünde bulundurursak içerik oluşturucuların ödemeleri Dogecoin'le yapılabilir diyebiliriz. Tabii ki bu sadece bir tahmin şu anlık. Bu da Dogecoin fiyatının artışına devam etmesi anlamına gelebilir. Başlangıçta şaka temalı olarak hayata geçirilen meme token projesi Dogecoin yıllarca belirli bir amaca hizmet etmeden piyasada işlem gördü. Elon Musk'ın Dogecoin'i benimsemesinin ardından yeni bir boyut kazanan proje ilerleyen günlerde Twitter'la entegre olabilir. Birçok piyasa analisti bu durumun gerçekleşmesine kesin gözüyle bakıyor diyebiliriz. Hatta sosyal medya mecralarında bununla ilgili sıkça konuşuluyor.
Elon Musk daha önce de zaten Dogecoin'e olan desteğini göstermek adına diğer şirketleri üzerinden Dogecoin'le ödeme almayı kabul etmişti. Bu sefer neden olmasın diyelim. Ünlü analist tahminde bulundu. Sosyal medya üzerinde birçok piyasa uzmanı tarafından Doge'la Twitter entegrasyonu konuşulurken kripto para influencer'ı Ren Neuner da bazı yorumlarda bulundu. Neuner'a göre Binance'in stablecoin'i Binance USD'nin de bu hamlenin gerçekleşmesi halinde fayda sağlayabileceğine inanıyor. Twitter'da 600 binden fazla takipçisi bulunan Neuner yaptığı paylaşımda şu açıklamalarda bulundu. Twitter'ın yakında kullanıcılar arasında blok zinciri ödemelerini başlatacağını düşünüyorum. Seçeneklerin şunlar olacağını tahmin ediyorum. Bitcoin açıklamaya gerek yok. Elon Musk'ın sevgisi nedeniyle Dogecoin ve Binance en büyük yatırımcılardan biri olduğu için Binance USD. Peki Dogecoin fiyatında dikkat etmemiz gereken destek ve direnç seviyeleri nereler? Popüler meme token bugün 19 milyar dolar piyasa değeriyle piyasanın en büyük 8. kripto para birimi konumunda bulunuyor. Şu anda 14 sent seviyesinde bulunan Dogecoin yükselişine devam ederse izlenecek direnç seviyeleri 15 sent ve 18 sent noktalarında bulunuyor. Olası bir geri çekilme durumunda takip edilecek destek noktaları ise 12 sent ve 10 sent seviyelerinde. Bu destek ve direnç noktalarını kısa vadeli seviyeler olarak düşünebiliriz. Çünkü şu anda Dogecoin fiyatında yüksek bir oynaklık söz konusu. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte kripto para piyasasındaki yatay seyir devam ederken yükselen Dogecoin'i inceledik. Neden yükseldiğine ve yükselişinin devam edip etmeyeceğine değindik. Sizce Dogecoin Twitter'la entegre olur mu? İlerleyen süreçte Dogecoin'i hangi seviyelerde görürüz? Sizler de görüşlerinizi yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.